Selamünaleyküm. Çalışıyor. Çekiyor şu an.
Kanalınız mı var?
Evet, Engin Bayram.
Engin Bayram.
He, geçen maçlarda çektiklerimi hep yayınladım.
Hocam kavga yaparlar diyor öyle diye mi taktım bu kamerayı yoksa?
Yok, kanalım var.
<laughs> Yok şey diyeceğim sana. Bu geçenki biraz hafif çalmadı diyor ya. Yaptılan çal çünkü biraz sert oluyor biliyorsun maçlar. İnşaatçı bunlar ya. Kavga etmeye meyilli oluveriyorlar. Gördüğünce çalıver.
Tamam kardeşim. Tamam.
Ben düzenliyorum turnuvayı da.
He, tamam.
Aha, Şahin biliyorum seni de Şahin.
He, tamam tamam, sen misin?
Bakalım bayramdan sonra yine yap.
Daha yeni mi tanıştık senden ya?
Aha.
Ben de seni bekliyordum. Nerede, ne zaman tanışacağız diye.
Bayramdan sonra yine yapacağız nasipse abi.
He, anladım anladım.
Aynen.
He, söyledi bir arkadaş bir daha.
Aynen.
Hı hı, tamam. Benim maçlarda pek bir şey olmadı. Sadece bir bir, bir maçta
Yok yok. Bir sen çok durdurmak istemiyorsun oyunu. Ben seni anlıyorum.
gene he genelde böyle şey eee, mesela outları, degajları yanlış kullanıyorlar.
Ha aynen. Aynen aynen. Akışını bırakıyorsun ama aynen. Aynen.
Şimdi onları hep düzgün yapsam oyun hiç oynayamazlar.
Aynen öyle.
Yani böyle e, oyunu etkilemeyecek şeylerde oyunu hızlandırıyorum.
Aynen. Tamam.
Zevk alsınlar arkadaşlar.
Sen biliyorsun hocam.
Ha, zevk alsınlar.
Bu degajdan bir sarı kart yedik hocam.
<laughs>
Yanlış yaptı.
Messi gel buraya gel. Önce bir barışalım senden. <laughs> Gel bir helallaşalım. Ölümlü dünya. <laughs> Aslan kardeşim benim.
Hocam hakkını helal et.
Sen de helal et kardeşim benim. Ölümlü dünya. Kardeş helallaşalım.
Ya arkadaşım hocam.
Hocam iyi akşamlar.
Kardeşim nasılsın? İyi misin?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ya biraz bende şeylik var. Stres var yani. Bu maç esnasında.
Alsın alsın. Alır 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 kardeşim, biz kardeşiz yani. Önemli olan birbirimizin kalbini kırmamak. Kırsak da birbirimizin kalbi.
O gün çocuğumuz ayağa döndü. İki gün özele götürdüm ayağa döndü Serkan'ın.
He he.
Tabii canım ayağa döndü burada.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. İyi mi şimdi?
Bir de iyi. O hatta maça da geldi de.
O kadar
Sadece uzak kaldın hocam. Yani yakında görmedim.
Ya eksiğimiz hatamız da vardır muhakkak.
Vardı.
Biz insanız
Tabii canım. Kul
hepimizin olur.
niyetinde. He.
hatası olur hocam.
Hepimizin olur.
Hepimizin var kardeşim.
İnsanız. Geçer şaşar.
Yoksa dört dörtlük verdiğim tüm kararlar doğru diyemem yani.
Oo şimdi o, bu- dört dört kayıyorsa şu an sen Şampiyonlar Ligi'nde maç yönetiyorsun yani.
<laughs> Onların hatası var. Hepsinin hatası var.
Aynen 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 hocam.
Anında karar veriyor. Saniyelik karar veriyor çünkü.
Aynen hocam.